Türkiye, Peru'ya kamikaze dronlar ihraç ederek uyuşturucu baronlarının peşine düştü. Savunma sanayi alanında önemli çalışmalara imza atan Türkiye, Mehmetçiğin gücüne güç katarken bir yandan da silah ve savunma sistemlerini stratejik ortaklara ihraç ediyor. Kamikaze hava aracı olarak bilinen Kargu, iki bin on sekizden bu yana T S K envanterinde görev yapıyor. İhraç edilen kamikaze dünyanın birçok noktasında da farklı görevlerde kullanılıyor. Bu noktada Peru satın aldığı Kargu İHA'ları uyuşturucuyla mücadelede kullanıyor. Kokainin ham maddesi olan koka üretiminde sayılı ülkeler arasında yer alan Peru, bu yöntemle uyuşturucu baronlarının kökünü kazımaya çalışıyor. Uyuşturucu baronlarına karşı iki bin on beş yılında çıkardığı bir yasayla yasa dışı uyuşturucu taşıdığından şüphe edilen küçük araçların vurulmasına izin vermişti. Bu karar günde bir tondan fazla kokainin Bolivya'ya kaçırılması nedeniyle alınmıştı.